Dede nerede dede? He? Abi nerede abi? Geri dur, geri dur. Enes bak. Abim burada. Abiyle konuş.
Ha nerede ya?
Burada değil. Konuş abiyle. Deden nerede? Dede. Babaanne. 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 Enes. Dedeye el salla bakayım. El salla dedeye. Babaanneye de el salla. Abiye öpücük yolla. Öpücük. Dedeye de öpücük yolla. Bir tane daha öpücük yolla. 5 tane öpücük yolla. Tamam. Bir tane de
Gitti. Oraya bak, oraya bak, oraya.
bağır şimdi bir tane.
Dede de var ya.
Böyle uzun bağır. Böyle upuzun bağır. O değil.
Babama izliyor mu yoksa? Oraya mı izleyecek?
Ne izliyorum?
Bana bak bana.
Ha video çekiyorlar ya.
Çekiyor ya. He?
Ha.